Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. seksen bir senesinde amcama verdim zaten.
Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde, ben de.
Ben de özledim. Onun sözü, sözü müziği bana aitti. O zamanlar nişanlıydım. Ben nişanlım için yazmış, yazmıştım onu. Şu an hala karım sağ olsun. İzlerse buradan el de sallayayım çocuklarıma da. İki tane kızım var altın gibi. Allah'ım bozmasın. Ee, onun için yazmıştım. Ona verdim, okudu. Neden okudu? Çünkü e, bir telaşe vardı. Askerden sonra şeye geldim, İstanbul'a. Evindeyim. Bir telaşe vardı. İşte oraya telefonu diyor, biri buraya telefonu diyor. O zaman cep telefonu yoktu. Masa telefonundan. İşte yeni şarkı lazım bilmem ne. Amca dedim, herhangi bir şey e, var galiba dedim. Bir şey, bir şey mi var? Oğlum dedi, yeni şarkılar arıyoruz dedi. Öyle deyince, senin besten mi dedi. Dedim benim bestem. Al lan dedi şu sazı. Koltuğun üzerinde duruyor. O çaldı, telefon etmek için buraya geldi. O burada. Gittim sazı aldım. Oturduk şuraya. Kenara. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim. Bu şarkıyı okudum. Tamam dedi, şarkı çok güzel dedi. Bunu dedi bir şeye, o kasete oku. Çünkü ben Almanya'ya tekrar geri döneceğim. Yengene ver. Yengem bana verecek bu, bu kaseti. Tamam. Oturdum o akşam. Ve cihazlar da var. Teypler falan da var. Saz da var elimizin altında. Okudum, doldurdum. Kaydettim yani. Yengeme de dedim, yenge bak, bunda amcamın kasetine okuyacağı şarkı var. Bunu kendisine ver. Tamam Aydoğan dedi. Aldı bir kenara koydu tabii ki. Sırası gelince vermiş. Ve yönetmene götürmüş direkt. En son giren şarkı olarak en son gidiyor ya. Yönetmen bir dinlemiş, iki dinlemiş. Ya Ferdi demiş, bu şarkı demiş, şimdiye kadar buraya getirdiğin şarkılardan çok çok daha güzel. Biz bunu albümün kafa şarkısı yapalım demiş. Ben de özledim. Maalesef.